Selamlar, sevgiler, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Açma yapacağım. Açma hamurum için bir paket maya, bir yemek kaşığı şeker, bir bardak ılık su, 2 bardak ılık süt, 2 yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını koydum. Bir bardak da 150 milimlik bir bardak da ayçiçek yağı. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu süzme yoğurt. Süzme yoğurt olur, labne olur, süzme peynir olur. Üçü de kullanılabilir. Ben süzme yoğurt kullandım. Burada 5 bardak unum var. Şöyle yavaş yavaş koyacağım. Bir tatlı kaşığı tuz. İkinci bardağımı koyuyorum. Böyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Evet. Tam 7 bardak un gitti. Un kullandım. Bardak ölçüm 200 milim. Şöyle yumuşak bir hamur oldu. Bardakta kalan ayçiçek yağını da üzerine sürdüm. Bunu bir şimdi bekleteceğim. Bir 20 dakika beklesin. Evet, 20 dakika beklettim. Şimdi hamurumu alıyorum. Yumuşacık olmuş. 8 eşit parçaya böldüm.
Hamurlarımı hiç bekletmeden açacağım. Zaten o kadar yumuşak, o kadar güzel olmuş ki hiç bekletmeye bile gerek yok. Hepsini bu şekilde açacağım. Evet, hepsini açtım. Hepsini açtım. 100 gram tereyağı erittim. Hepsini derken dördünü, yani 4 tanesini bir yapacağım. 4 tanesini. 4 tanesini açtım şimdi. Böyle önce yağlayacağım. Bunu yağlayacağım, kenara alacağım ki sonra diğerlerini yapacağım. 8 beze ayırmıştık ya. Şöyle ikişer, üçer kaşık kadar koyalım. Hepsine yetsin. Bu hazır. Bunu şimdi bir kenara alacağım biraz. Diğer 4 bezemi açıp hazırlayacağım. Bu kenarda biraz beklesin. Çok güzel hamurun kıvamı, yumuşacık. Evet, bunu da yaptım. Bu da hazır. Şimdi ben bunu kenara alacağım. Şimdi önceki yaptığım hamurumu aldım. Şöyle dikdörtgen bir şekil vereceğim. Bu tarafına da yağ süreceğiz katlamadan önce. En üstüne de yağ sürdük. Şimdi şöyle rulo yapacağım. Buradan da bu tarafa doğru yapacağız.
Böyle. Şimdi 3 parçaya böleceğiz. 3 parçaya ayarlayacağız bunu. Böyle yaptıklarımı tepsiye dizeceğim. Çok sıkı da sarmıyorum. Çok sıkı da sarmıyorum. Çok gevşek de sarmıyorum. Bakar mısınız? İçi böyle kat kat oluyor. Bu hazır. Bunu diğerini de aynı böyle yapacağım. Canlarım, böyle hazırladım hepsini de. Şimdi bunu bir 20 dakika bekleteceğim tepsi mayası için. 20 dakika beklettikten sonra yumurta sarılarını sürelim. Yumurta sarısına bir tatlı kaşığı da süt ekledim. Fırınımı da açtım. 200 dereceye. Şimdi ben bunu yumurta sarısını süreceğim. 200 derecelik fırınıma vereceğim. Çıktı fırından. Biraz ilk sıcaklığı geçti. O kadar güzel olmuş ki yüzü pul pul dökülüyor. Harika olmuş.
Açmalarım harika olmuş. Çok güzel olmuş. Tel tel olmuş, böyle ayrılıyor. Şuna bakar mısınız? Tel tel ayrılıyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel olmuş. Açma yaptım ama aynı katmer gibi olmuş. Yumuşacık, yüzü çıtır çıtır. Canlarım, videomu beğendiyseniz, bana destek olmak isterseniz yorum yapabilirsiniz bana. Beğeni yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.